Bulut teknolojileri aslında basit bir ifadeyle kurumsal seviyedeki müşterilerin elde edebileceği çözümleri ve bu çözümlere ulaşamayacak seviyede olan KOBİ'lerin bu çözümlere kolaylıkla ulaşabilmesini sağlayabilecek teknolojilerden biri. Çünkü halihazırda bu müşteriler yapılarının küçük olması sebebiyle bu yatırımları yapmaktan çekiniyor olabilirler. Bu yatırımlar onlar için yüksek bedelli yatırımlara dönüşebilir. Ancak bulut bu yatırımların tamamını bu sürecin dışına çıkartarak hazır olarak bu yatırımların yapılmasını ve tüm bu hizmetleri servis olarak almalarını sağlıyor. Birçok KOBİ müşterisi bulutu kullanmaya başladığı günden beri sağladığı faydalarla birlikte aslında ciddi bir memnuniyete ulaşmış durumda diyebiliriz. Çünkü elde edemeyeceği ya da yoğun emekler harcayarak elde edebileceği tüm çözümleri bir bulut üreticisinden elde ettiği avantajlar sayesinde hızlı bir şekilde elde edebiliyor.